Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizler birlikte gördüğünüz gibi araba şehri kuracağız. Hadi başlayalım canım kardeşim.
Hatta bakın.
Burada da var kardeşim.
Bir dakika abicim.
Bak burada da var. Daha yok kardeşim.
Hatta küçük arabalarımız da var.
Evet arkadaşlar, küçük arabalarımız da var. Şimdi ilk önce kardeşim böyle sıra sıra combo yapalım arabaları. Ama şey böyle iki iki arka arkaya. İki iki ikişer ikişer benim gibi. Tamam hadi üçer üçer olsun. Sen beni anlamadın ya galiba. Bak şöyle çevirelim, böyle daha güzel gözükür. Azıcık geri gitsen. Eh. Bekle. Ve en önde de en büyük arabalar olacak. Polis arabamız da gelsin.
Ve arkadaşlar bir şey göstereyim.
Gördüğünüz gibi en büyük
Arkadaşlar ve bu bakın.
böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu geri düzeltelim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bomba atıyor bana. Kapatayım şimdi. Kardeşim de gitti. Vallahi Emine bir kardeşim beni yalnız bıraktı. Yalnız video çekiyorum arkadaşlar. Gitti daha demin. Bu arabayı buraya koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araba koleksiyonumuz oldu. Tövbe estağfurullah, benimki benim. Bakın arkadaşlar oyunlarım çok az. Bir de TikTok'umu göstereyim arkadaşlar. Profil. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Tamam. Şimdi oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle combo yaptık. En arkada bunların ne işi var değil mi arkadaşlar ya? Kardeşim de zaten yalnız bıraktı. Şimdi bunu buraya ko- geri koyalım. Bak burada da topla.
Arkadaşlar ben geldim.
Lan bu enayi çeneni temizlesene. Çenen hep şey. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Şimdi kardeşimle sıra sıra araba seçeceğiz.
Arkadaşlar şunun bir özelliği var bakın.
Ha, gösterdik. Ben gösterdim.
Ya bir daha göster.
Hayır ben gösterdim.
Gel şimdi taş makasla araba seçeceğiz.
Evet. Üç de biter.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Taş, kağıt, makas. bir sıfır.
Bir taş, kağıt, makas.
iki sıfır.
Taş, kağıt, makas.
üç sıfır yendim arkadaşlar.
Ya.
Çık. Şimdi en güzel arabaları seçen kazanır. Seçtim ben. İlk büyüklerden.
Ya.
Sen de onu al otomatik olarak. Sen de bunu aldın otomatik olarak. Şimdi sıra bende küçüklerde.
Bunun aynası kırılmış.
Ben bunu alacağım.
Ben ise en iyi arabayı alacağım. Piu.
Tamam. Bunlar en bot arabalar. Ben de bunu alıyorum.
Ben bunu alıyorum.
Ben de bunu alıyorum.
Ben bunu alıyorum.
Ben de bunu alıyorum.
Ben de bunu alıyorum. Bir polis bir polis de.
Bu küçükler en son ona göre. İlk şunlar büyükler. Ben de bunu alıyorum.
Bir dakika.
Hadi. Ben senin yerine seçiyorum o zaman. Sana bunu veriyorum.
Ya. E bu arabayı verdim.
Al. <laughs> Ben kendime bunu alıyorum. Seç. Yine seç.
Ne seçeyim?
Küçükler en son. Ben şöyle kalsın.
Ne?
Bunu aldım.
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 Bunu aldım. Sıra otomatik olarak bende. Çünkü ben birinciydim taş makasta. Şimdi ben bunu aldım.
Ya Emre abi en güzel arabayı aldım. Ne olur bunu da bana ver.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Al sen.
Bunu da bana ver ne olur.
Hayır.
Bak bu en güzel araba, o en güzel araba.
Hayır sana ne, al.
Gıcık pislik. Tamam değilsin abicim, şaka. Şaka yaptım. Ya.
Diyeceğim mi bir daha ha?
Ya.
Anne Emine. Seç.
Bu benim.
Artık her dediğinde böyle vuracağım.
Ma.
Ben de aldın ya.
Hayır almadım.
Aldım.
Hayır almadım.
Bu ne? Al şimdi.
<laughs>
Şımarma. Aldım.
Benim ya.
<laughs> Al. Arkadaşlar arabalarını diz şimdi güzelce.
Pislik. Pislik.
Ben kendimkileri diziyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar demin iki olaydan dolayı özür dilerim sizlere. Çok güzel şaplak attım. <laughs>
Şikayet ederler yani seni.
Aynen çok güzel şaplak attım arkadaşlar.
Şaka tabii. Ya beni niye göstermiyorsun?
İlk kendimkini diziyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Emin o nasıl dişiz? Bana bak.
Dişiz mi?
Dişi. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar benimkiler böyle. Kiminki daha güzel yazın yorumlara. İlk önce arabam böyle. En büyük arabam.
Arabamda siyah demiyorum kimselere fayda.
Bir tane küçük arabam.
Veremedim kimseden fayda. İşler yolunda bebek işler yolunda.
İkinci küçük arabam. Üçüncü küçük arabam. Dördüncü arabam. Beşinci arabam. Bunu bu arada arkadaşlar rengi çıkmamış, bu böyle. Bir diğer arabam. Sonraki arabam. Uf, bu çok güzel. Arkadaşlar buna bayıldım. Bu mükemmel. Bakın arkadaşlar bir sonraki bu.
Sonra ben kendimi çekeceğim.
Hayır bu bir sonraki bu.
Hayır ben çekeceğim kendimi.
Hayır bir sonraki bu. Şaplak yemek istiyor musun?
Hayır ben çekeceğim.
Sonraki bu. Bir de bu. Küçükler olarak ilki bu. Bu birazcık kötü. Bu güzel arkadaşlar. Bu da eh işte. Ama bu. Bu ne ya? Of. Sal Emine ya. Bak, baksanıza arkadaşlar. Ne güzel araba. Şimdi kardeşiminkini göstereyim. Lan kız bu nasıl bir iş?
Ben göstereceğim.
Aa.
Ya ben göstermek istiyorum. Benim arabam.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar arabası böyle camı kırık.
Arkadaşlar. Arkadaşlar göstereceğim. Camı kırık olabilir. Çünkü sen bıraktın.
Ya Emine çok uzatıyorsun sen. Gördüğünüz gibi bir tane böyle arabası var.
Çok iyi. Ver.
Aynen ezik. Bir tane böyle arabası var.
Bunu çok seviyorum arkadaşlar.
Bir tane böyle bir dur ya.
Bu da Jeep.
Bir tane arabası var böyle birazcık güzel. Ver bana.
Şu da benim.
Ver bana.
Hayır ben göstereceğim elimde.
Arkadaşlar kardeşimi yollayıp geldim. Mal gibi zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane de böyle arabası var. Bir tane de böyle arabası var. Bir tane şöyle arabası. Bir tane de şöyle arabası. Bakın arkadaşlar bir tane güzel araba seçmiş Allah'tan. Bakın. Güzelmiş bu. Bu kötü bana göre. Bu güzel. Bu da eh işte yani. Ondan sonra böyle bir tane de arabası var. Bir tane de ya polis arabası almış. Şu polisle ikiz olsun diye. Bir tane de şöyle araba almış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar bir numaralılar. Bunlar iki numaralılar. En güzel hangileri yorumlara yazmanızı bekliyorum. Eğer bunu seçtiyseniz Ronaldo yazın. Ya Ronaldo ne alaka? Buna beğendiyseniz bir yazın. Bunu ay bekle. Bunu beğendiyseniz on yazın. Bunu beğendiyseniz yedi yazın. Gördüğünüz gibi böyle. Hangisini beğendiyseniz numarasını yazmayı unutmayın. Bu on kardeşiminki. Benimkiler yedi. Görüşürüz. Bay bay.